Yeni yılın ilk gününden herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir güneşli İstanbul gününde birlikteyiz. Bugün 5 tane yavru çıkardım. Onları alıştırdım. Bir tanesi henüz alışmış sayılmaz. Geziniyor, etrafı tanıyor. Keşifte. Gelir diye düşünüyorum. Bir tane beyaz yavrumuz. 2 tane çakmaklı çıkardım. 2 tane, 3 tane de beyaz çıkardım. 2 beyazdan perdeliler burada. Vurgunun yavruları, şu çakmaklılar, vurgunun yavruları. Onlar da burada. Bir tane vurgunun babasının soyundan gelen beyazım keşifte etrafı geziniyor. Birkaç kere geldi. Gitti arıyor yani, yerini arıyor. Biraz acıkınca gelir diye düşünüyorum. Öncelikle herkese yeni yılda sevdikleriyle, sevenleriyle hayallerinin gerçek olduğu güzel bir yıl dilerim. Sağlıklı, bereketli bir yıl olsun herkes için. Kalbi güzel olan herkes için söyleyeyim. Öyle söyleyelim. Şimdi biliyorsunuz geçen videoda bana yöneltilen bir soruyu sizlerle paylaşmıştım. Burada amacımız neydi? Hani bazı şeyleri ne kadar geliştiriyoruz, kendimiz ne durumdayız bir öğrenelim, görelim. Burada amacımız kimseyi yargılamak değildi. Güzel katılımlar oldu. Öncelikle görüşlerini korkusuzca, cesurca paylaşan tüm değerli takipçilerime teşekkür ederim. Doğru yanlış bile olsa medeni cesaretlerinden dolayı. Çünkü bu da bir özgüvendir. Kenarda köşede kalmadılar. Kafalarındaki şeyi net olarak söylediler. Peki benim bu konu hakkındaki düşüncelerim ne? Şimdi birazdan onları sizinle paylaşacağım. Şimdi olayı bir hatırlayalım. Olayı bir hatırlayalım. Konuyu iyi analiz etmemiz için öncelikle elimizdeki verileri çok güzel bir şekilde masaya yatırıyor olmamız lazım. Bu her hayatın her alanında geçerlidir arkadaşlar. Önce elimizdekileri bir masaya yatırmamız lazım. Elimizde ne var? Bir tane güzel oynamış bir dişimiz var. Bunu atmaca almış. Yanında işte bir tane oynamayan erkeği var. Ve bunların da bir çift yavrusu var. Bu arkadaş, bu benim takipçilerimden olan arkadaşım, bu kuşları soy olarak almış. Şimdi soy olarak aldığına göre bu bize ne anlatıyor soy olarak? Demek ki %50 anne, %50 baba kanı taşıyan yavrular aldı.
%50 anne, %50 baba kanı taşıyan yavrular aldı. Bunların dişisi çok iyi oynadı ama onu atmacaya kaptırdı. Bir tane oynamayan erkeği var. Onlardan da yavru aldı. Onlardan da yavrusu ne oldu onların yavrusu? Onların da dişisi oynadı. Dişisi oynadı. Erkekte bir hareket yok. Sadece kanat sesi var. Yani şöyle düşünürsek iki tane erkeğimiz var. İkisi de oynamıyor. Bir tane de dişimiz var. Yavru, onların yavrusu dişi var. O oynuyor. Annesi de iyi oynuyormuş. Dişinin annesi de iyi oynuyormuş. Onu da atmacaya vermiş. Şimdi soyun devamı için ne yapmalıyız? Burada işte bulmaca gibi kuşçuluk birikimimizi, öğrendiklerimiz ortaya çıkacak arkadaşlar. Ne yapmalıyız? Şimdi öncelikle şunu tespit etmemiz lazım. Olayı tespit ediyor olmamız lazım. Olay ne? %50 anne kanı taşıyan, %50 baba kanı taşıyan yavrular sahiplenmiş bu arkadaş. Çünkü ne diyor? Ben bir abimizin bilindik soylarından aldım diyor. Damızlığını vermeyeceğine göre, soylarından dediğine göre bu %50, %50 anne, %50 baba kanı taşıyan kuşlar. Bunların yavruları ne olur? Bunların yavruları da %50 anne kanı taşır, %50 baba kanı taşır. Peki anneyle babadan hangisi iyi oynuyordu? Dişi olan iyi oynuyordu. Değil mi? Dişi olan, onu atmacaya verdik. Peki ben size bir şey daha öğretmiştim. Ne demiştim? Kan değişmez demiştim. Değil mi? Yani yavrular da %50, %50 baba, %50 anne kanı taşır. Peki şimdi madem öyleyse soyun devamı için ne yapmamız gerekiyor? Bazıları şey demiş, dişi yavruyu babaya vururum, o şekilde devam ederim. Şimdi arkadaşlar dişi yavruyu babaya vurursanız genetik olarak %75 baba tarafına dönersiniz. Çünkü ne demiştim? %50 anne, %50 baba kanı taşıyor. Siz alıyorsunuz kendi yavrusunu babaya vuruyorsunuz. Bu ne demektir? %50, %75 baba kanı taşıyan yavrular almanız demektir. Olay neydi zaten? Zaten baba oynamıyordu, dişi oynuyordu. Biz oynamayan bir kuş üzerine %75 kan oluşturuyoruz. Bu ne demektir? Soyu tehlikeye atıyoruz. Oyun genini, daha doğrusu soyun oyun genini tehlikeye atıyoruz. Çünkü baba oynamıyordu zaten, dişisi oynuyordu. Ve kanı bozuyoruz, %75 babaya çeviriyoruz. Burada yapmamız gereken öncelikle yavruları bir arada birbiriyle eşlemek. %50, %50 baba kanı taşıyan yavrular elde edeceğiz. Anne kanı taşıyan yavrular elde edeceğiz.
Bu yavrulardan örnek veriyorum. Şimdi bir de işin garip tarafı var. Buraya geçmeden önce işin bir garip tarafı var. Mesela bir şey daha öğretmiştim size. Dişi yavru, dişi kuş özelliklerini erkek yavrusuna aktarır. Erkek kuş da dişi yavrusuna aktarır. Şimdi olayı incelersek, en başına dönersek olayın, iyi oynayan dişi anneden gelen erkek yavrunun oynuyor olması gerekiyor. Ama erkek yavru oynamıyor. Sadece kanat sesi var. Bu neyi gösteriyor bize? Bu da daha öncesinden soyun belli bir takip edilerek eşlenmediğini gösterir. Yani soy olarak almıştı ya arkadaş ilk başta. Bu kuşlar rastgele seçilmiş kuşlar. Yani takip etmemiş kan olarak. Çünkü etmiş olsaydı anne iyi oynadığına göre erkek yavrusunda kuvvetle muhtemel iyi oynuyor olması gerekiyordu. Anne iyi oynamış çünkü. Ha, bazen kuşlar farklı kanlarda verebilir. Farklı kan derken şöyle. Ben hani ne demiştim? Bir çift yavru anneye benzer, bir çift yavru babaya benzer. İkisi tane de ikisinin ortak kuşunu verir. Şimdi bu sonuçta hareket edecek olursak biraz daha karışıyor işler. Şimdi burada neyi görüyoruz? Sizce anneye benzeyen yavrular mı vermiş o ilk baştaki çift? Babaya benzeyen yavrular mı vermiş yoksa ikisinin ortak kuşunu mu vermiş? Bir kere tek bir seçenek var. Bunu çıkarmamız gerekiyor. Anneye benzeyen yavrular vermemiş. Eğer anneye benzeyen yavrular vermiş olsaydı erkeğinin kesinlikle oynuyor olması gerekiyordu. Demek ki ya ikisinin ortak kuşunu verdi ya da babaya benzeyen yavrular verdi. İkinci seçenek ne oldu? Babaya benzeyen yavrular vermiş olsaydı baba zaten oyunsuzdu. Oyunsuz genini dişi yavrusuna aktardığından dolayı babaya benzeyen yavrular olsaydı da bu sefer oyunsuz olacaktı. Dişi yavrunun oyunsuz olması gerekiyordu. Ama dişi yavru da oynuyor. O zaman bu ikisinin ortak kuşunu verdiğini gösterir arkadaşlar. Bu ikisinin ortak kuşunu vermiş. İkisinin ortak kuşunu birbirine eşleyerek altından çıkan yavrulardan bu sefer ne oldu? Mesela dişi yavru, iyi oynayan dişi yavru bu sefer erkeğe, alttaki erkek yavrusuna soyun özelliklerini verecek. Yani oyun genini verecek. Bu aynı zamanda babaya da yakın olacak. Çünkü baba dişi yavrusuna vermiş. Kuş oynuyor. Aynı zamanda şimdi erkek yavrusuna verecek. Öbür taraftan da iyi oynayan dişinin soyu, iyi oynayan dişinin soyu sadece erkek olarak düşünürseniz yavrusu, erkek yavrusu oynamamış ama bu sefer oynayan dişiyle eşleştiği için gen daha güzel olacak ve dişi yavrusuna bunu aktaracak. Bunu da alacağız arkadaşlar. En büyük babayla eşleyeceğiz ki soyu kurtaralım. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Biraz karışık gibi gözüküyor ama böyle masaya şablon şeklinde koyarsanız çok net olarak anlayacaksınız vaziyeti.
Genetik önemli. Yani bu anlamda anlattığımız şeyleri de bu şekilde kendi kuşlarınızda da değerlendirerek daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Yani ben şu anda bunları uyguluyor muyum? Ben şu anda uygulamıyorum. Çünkü öyle bir gereksinimim yok. Yani öyle bir ihtiyacım yok şu anda. Ama sıkıştığım anda, işler zora girdiği anda bu benim elimdeki bir silah. Bunu uyguluyorum. Şu anda peki benim yaptığım ne? Benim yaptığım da arkadaşlar 3 kanal kuştan farklı farklı kanal kuşlar ürettim ve iyi genleri bir araya toplamaya çalışıyorum. Yani atış, ses, yerine bol taklalı inme, yer hakimiyeti, terbiye, ondan sonra sürat, depar, yüksek gezme. Benim çalışmam bu yönde. O yüzden havada görerek kuşları eşliyorum. Kendi kanının içerisinden kuşları görüyorum, havada birbirine eşliyorum. Burada mesela örneğimize dönecek olursak da size de tavsiyem, bu iki kuşu birbirine eşlediniz ya, iki yavruyu birbirine eşlediniz ya, bunlardan da kuşları uçurup oynayan dişiyi babaya eşleyin. Çünkü oyun genini bir araya sıkıştırmanız gerekiyor. O yüzden oyunsuz bir geni alıp da dişiyi bu sefer babaya eşlerseniz yine sıkıntı yaşayacaksınız. Çünkü baba da zaten oyunsuzdu. Ha, altından oynayan yavrular gelecek mi? Tabii ki gelecek ama örnek veriyorum. 10 tane yavrudan diyelim ki 4 tanesi oynayacak, 6 tanesi kötü oynayacak. Bizim derdimiz aynı genleri, iyi genleri bir araya toplamak. O yüzden zaten havada uçurarak, görerek eşliyoruz kuşları. Umarım vaziyet anlaşılmıştır. Şöyle kuşlarımı da yakından göstereyim. Göz banyomuzu da yapalım. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın dediğim gibi. Başka videolarda inşallah tekrar görüşeceğiz. Biraz bundan sonra oyun kuşlarının videolarını çekeceğim arkadaşlar. Bilgi videolarını biraz ara vereceğim. Bir de abuk subuk insanlar çıkıyor karşıma. Canımı sıkıyorlar. Direkt engelliyorum. Yani çünkü niye? Yani kötü enerji istemiyorum arkadaşlar. Yani burası gerçekten kaliteli insanların toplandığı, insan kalitesi, her kesimden insanımız ama kaliteli insanların toplandığı bir yer olmaya başladı. Bunu bozacak insanları direkt engelliyorum. Çünkü adam yanlış da bilebilir, hiç de bilmeyebilir. Saygım sonsuz ama adamın derdi o değil. Çok net olarak anlıyorsunuz. Hani mesela konuştuğunuz zaman, yorumunuza cevap verdiği zaman, bir şey yaptığı zaman. Mesela adama diyorum ki, mesela ben uzun giden kuşla alakalı bir video çekmiştim biliyorsunuz. Adam onun altına benim dediklerimin tam tersini söylemiş. Şimdi tam tersini söylemiş, yanlış bir şeyde. Dedim hani bu şekilde olmaz, hani biraz takipte kal. Hani dene, gör yani bu dediğin şey olmaz dedim yani. Çünkü %100 yanlış bir şey söylüyor. Ve kafamdan da şöyle geçtim. Dedim ki ya bu adam bu bilgiyle kendi kuşlarını şey yapıyorsa yani ters bilgiye, benim anlattığım tam tersiyle bu kuşlarına bu şekilde bir kendine yol çizdiyse bunun kuşları bozuktur falan diye düşündüm kendi kafamdan. Gerçekten de girdim videolarına baktım, kuşları bozuk yani. Yani tam düşündüğüm gibi gerçekten kuşlar bozuk ve bu olayın farkında değil. Bunu da anlatmaya çalıştım ama baktım adam derdi o değil. Bir baktım saldırmaya çalışıyor falan işte böyle. İşte sen işte dirsekli kuşlar besliyorsun, beyazların dirsekli falan. Adamı ne tanıdım ne tanırım yani, ne kuş sattım ne öyle bir şey de yok. Adam başka bir kafada. Tabii direkt hemen engelledim arkadaşlar. Çünkü uğraşamam böyle salak salak insanlarla. Yani her zaman herkese biliyorsunuz cevap veriyorum 7/24. Arkadaşlarımız yazıyorlar. Hemen olmasa bile müsait olduğum zaman da yardımcı oluyorum. Zaten tüm videolarda ihtiyacınız olan her şey var. Gerisi benim kendi şahsımla alakalı, burada konuştuklarımla alakalı olan şeyler. Onları kanıtlamak, göstermek de bana düşüyor. Zamanla zaten gösteriyoruz, kanıtlıyoruz. Birçok şeyi kanıtladık. Birçok şeyi de inşallah kanıtlayacağız. Neyse çok uzatmayayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şöyle kuşları da son bir kere şöyle alttan kaldıralım.